Alev Alev ilk bölümden ön izleme.
Bir dursana.
Hey! Bana mı dedin?
Sana dedim yaklaş.
Ha yaklaştım, buyur.
Nişanlımı sen mi kurtardın?
Ben kurtardım.
Al. İyiliğinin altında kalmayacağım.
İskender Kayabeyli.
Şimdi düşünme, ne kadar istediğini söylersin muhasebeye.
Bir dursana. Yaklaş yaklaş. Gel. Merak ettim de. Sevgilin ölürken sen neredeydin? Kaçtın mı lan? E sen de haklısın birader, can korkusu değil mi? Böyle medeniyet martabalı okumaya benzemiyor.
Haddini bil, pişman ederim.
Belki şimdi edersin. Ama önemli olan yangın anında etmende. Ortada zengin fakir ayrımı yokken edecektin. O zaman diyecektim ben İskender Kayabeyliyim diye. Neymiş? Öyle insanlık kartvizit de olmuyormuş. Bir adamın hamurunda olacak. Hadi eyvallah.
Alev Alev 5 Kasım Perşembe Show TV'de.